Selamünaleyküm kardeşlerim. Berat kandiliniz mübarek olsun. Bu gece yıl içindeki en önemli gecelerden birisi. Videonun sonunda hep beraber toplu bir dua yapacağız İnşallah. Sizler de bu videoyu arkadaşlarınıza, çevrenize, akrabalarınıza, WhatsApp gruplarınıza atarak duanın küllileşmesine ve daha çok kabule karin olmasına vesile olabilirsiniz. Şimdi bu gece neden bu kadar kıymetli? Biliyorsunuz Kur'an'ın indiği gece olan Kadir Gecesi bir Kur'an harfine otuz bin kat sevabın verildiği bir gece. İnanılmaz feyizli bir gece. Ama hangi gün olduğu bilinmiyor. Bir hikmet-i ilahiye ile bu gizlenmiş. Her gecede onu arayalım diye. Fakat şöyle bir şey var. Bir Kur'an harfine otuz bin sevabın verildiği Kadir Gecesi gizliyken bir Kur'an harfine yirmi bin kat sevabın verildiği Berat Gecesi gizli değildir ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, şu beş gecede yapılan dua makbuldür. Regaib Gecesi, Berat Gecesi, Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı ve Cuma Gecesi. Dolayısıyla bu gece dualarınız makbul. Yani bir sene içinde üç yüz altmış beş gün varsa, gerçi ay hesabına göre üç yüz elli dört gün var. Geri kalan üç yüz kırk dokuz günden bu beş gece daha kıymetli. Özellikle bu Berat Gecesi. Neden biliyor musunuz? Bu gece bir yıllık kader programı birinci kat semaya indiriliyor, deftere geçiriliyor. Yani bu sene ölecekler kimler? Bu sene hangi çocuklar doğacak? Kimlerin çocukları olacak? Kimin rızkı ne kadar olacak? Buna kadar Cenab-ı Hak tek tek en ufak detaya kadar kader programını indiriyor. Kur'an'ın semada nüzul ettiği, Cenab-ı Hakk'ın sabah namazının vaktine kadar, gün ağarana kadar dünya semasına tecelli edip yok mu af isteyen af edeyim, yok mu tövbe eden tövbesini kabul edeyim dediği bir gece. Öyleyse şu soruyu sormakta herhalde biraz hakkımız var. Bu geceyi uyuyarak geçirir miyiz? Yılın geri kalan bütün günlerinde biraz uyusak da bu gece uyumayalım arkadaşlar. Bu gece bolca sadaka verelim. Bu gece bolca tövbe edelim, dua edelim. Bu gece Kur'an'la meşgul olalım, istiğfarla meşgul olalım, salavat çekelim bol bol, ilim meclislerine katılalım. Bir saat tefekkür bir sene nafile ibadetten üstün. Bir başka rivayette yetmiş sene nafile ibadetten üstün. Öyleyse bunu kaçırmayalım. Elimizden geldiği kadar tefekkürün olduğu ilim meclislerine iştirak edelim. Allah'ın adını analım. Allah'a kendimizi razı ettirmeye çalışalım. Ama Allah bazı kullarını bu gece affetmeyeceğini söylüyor. Tabii ki müşrikler affedilmeyecekler. Cimriler affedilmeyecek. Öyleyse bu gece normalde vermediğiniz kadar bolca sadaka verin. Çünkü sizin çok sadaka zannettiğiniz şey belki Allah katında cimriliktir. Allah sizden daha fazlasını bekliyor olabilir. Siz daha fazla verirseniz Allah razı olacak. Belki de düşünsenize, ahirete gittiğiniz zaman bu geceyi ihya ederek belki ebedi saadeti kazanmış olacaksınız. Öyleyse boş durmayın. Bolca elinizden ne geliyorsa bütün tuşlara tabiri caizse basarak maksimum performansınızı ortaya koyun. Bu gece tefsir okuyun. Bu gece Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından şöyle bir saat bile olsa Eşimizi, çocuğumuzu karşımıza alarak bir bahis açıp beraber konuşalım. Kur'an'dan belli başlı sureleri, Yasin suresinin meali olabilir, tefsiri olabilir, Duhan suresi olabilir mesela, Kıyamet suresi olabilir mesela. Kur'an'ın zaten üçte biri ahiretten bahsettiği için ahireti hatırlatan bazı ayetler kesinlikle bu gece sizin kalbinize şifa olacaktır. Yalnız şunu ekleyeyim, Müslüman kardeşine kin güdeni Allah affetmeyeceğini söylüyor. Annesine babasına asi olanı, salih olduğu halde akrabasını terk edeni, sıla-i rahimi keseni. Bakın şu çok önemli. Büyücüyü Allah affetmeyecek. Falcıyı Allah affetmeyecek diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Bir de Allah içkiciyi affetmeyeceğini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam haber vermiş. Bir de faizciyi ve zinacıyı diyor. Yani zinasında ısrar eden, bundan tövbe etmeyen, vazgeçmeyen demektir. Faizinden faydalanmaya çalışan, gerçi faizin kimseye faydası yoktur. Totalde mutlaka dünyada da ahirette de sizi zarara sokar ama ısrar edenleri Allah affetmeyeceğini söylüyor. Öyleyse mesela paranı faize yatırdın, dünya menfaati umuyorsun. Kardeşim, faiz yiyen Allah ve Resulüne savaş açmış demektir Allah'ın ayetinde geçtiği üzere. Öyleyse bu gece onu kurtar. Onu kurtararak kendini kurtar. Ahiretini kurtar. Çoluğunu çocuğunu kurtar. Çünkü hastalık olarak, kaza olarak, bereketsizlik olarak o senden illaki çıkar. Hem tövbe et hem de faizi kadar o parayı Allah yolunda ver. Tabii ki haram yoluyla kazanandan sevap umulmaz ama sen ver, hatta fazlasını da sadaka olarak ver ki malını temizle. Zinayı da şöyle terk edebilirsin. Zinayı götüren yolları terk edebilirsin. Buna ait telefonda numaralar varsa onları silip engelleyip başka numara kullanıp hattını değiştirebilirsin. Seni zinaya iten böyle bir profilin varsa sosyal medya hesabını oradan kapatıp sadece dini sayfaları takip ettiğin bir hesap açabilirsin. Temiz bir algoritmayla başlayabilirsin. Bugünü oruçlu geçirmek çok kıymetli arkadaşlar. İslamiyet'te gece önce yaşanır, gündüz sonra yaşanır. Ama bir gün öncesinden oruç tutmak da çok faziletli. Yani gününde oruç tuttuysanız, ertesi günde oruç tutarsanız Allah'ın izniyle çok faziletlidir. Koyunlarının çok olmasıyla bilinen Beni Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri adedince Allah'ın kulları bu gece affedilecek diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam haber vermiş. Yani demek ki umumi bir af var. Berat da bu demek zaten. Kurtuluş demek. Rabbim beratımızı almayı nasip etsin. Şimdi ben size bir vurgu yapmak istiyorum. Özellikle şu bir senelik kader programı indiriliyor meselesi var ya. İkinci bir Kadir Gecesi hükmünde bu gece. Bir senelik kader programı yazılıyor. Şimdi düşünelim, tefekkür edelim. Bu sene ölecek miyim acaba? Geçen seneki Berat Kandili ile bu seneki Berat Kandili arasında vefat edenler var. Acaba onlar bir önceki Berat Kandili'nde bunu tefekkür ettiler mi? Bu sene içinde ölür müyüm acaba diye. Çok yakınımızda bir deprem acısı yaşadık. Belki bilinen tarihin en büyük felaketlerinden birisiydi. Bu işin rahmet yönü de var, gazap yönü de var. Belki Allah'ın vurduğu tokatlar var. Acaba bunlara maruz bazı hatalarım olabilir mi? Neleri düzeltebilirim? Ahiret yolcusuyum, bu dünyada misafirim yani. Burada daimi olmayacağım ki. Öyleyse buna göre düşünmeli. Gideceğim yere hazırlanmalıyım, öyle değil mi? Hepimiz şu an ekonomik krizden dolayı rızık endişesine düştük. Hepimiz derken tabii ilim meclisine gidenlerin, kalbini dünya sevgisiyle doldurmayanların, ahirete gözünü dikmişlerin amellerini müstesna olarak söylüyorum. Sözüm meclisten dışarı diye anlayın ama hepimiz de kendimize alalım diye biz olarak söylüyorum. Nefsimize alalım.
Evet, kalbimize dünya sevgisi girmiş. Bu yüzden dolayı sürekli bir rızık endişesi taşıyoruz. Öyle olsun veya olmasın. Kimseyi suçlamak için söylemiyorum ama şuna bizi teşvik etmeli ve yöneltmeli. Yani Allah bir senelik rızık programını madem veriyor, öyleyse ben bu geceyi maksimum ibadetle, mesela Vaka suresi gibi, Rahman suresi gibi rızkın bolluğuna vesile olan sureleri bolca okuyarak on defa, yirmi defa, kırk defa mümkünse okuyarak dilimi, ruhumu, kalbimi o nurlarla nurlandırarak, ama bunu tabii Allah için yapmak lazım. Dünya menfaati için değil. Buna dua etmeli. Bunları vesile yaparak rızkın bolluğuna bu gece dua edersen bu bir sene Allah'ın izniyle senin için çok farklı olur. Mesela çocuğun var diyelim. Evladın için bu gece çok dua et. Çocuğun olmuyor. Çocuğun olması için bu gece dua et. Çünkü bir senelik kader programı bu gece yazılıp indiriliyor. Tabii ki Allah'ın ezeli ilmi sonsuzdur. Bunu da levh-i mahfuz denilen kader levhalarını Allah yazmışlar ama birinci kat sema dediğimiz dünya semasına bunun inmesi o bir sene içerisindeki bütün değişiklikleri de taşıyor. Yani sadaka verdiğiniz zaman, dua ettiğiniz zaman Allah kaderinizi değiştirebiliyor. Fakat kendi ilmini de değiştireceğini de bildiği için onu yazmış. O ayrı bir konu. Ama biz bize bakan yönüyle buna çalışmalıyız. Bizi kazanca götürecek yani. Peygamberimiz diyor bu ay o kadar faziletli bir ay ki insanlar bundan gafil. Bu ayda ameller Allah'a arz edilir. Ben de diyor amelimin oruçluyken Allah'a arz edilmesini arzu ediyorum. Öyleyse bugünü oruçlu geçirmeli, gecesini ibadetle geçirmeli. Yine hadiste geçiyor, Allah bu gece af isteyenlere af edeceğini, dertlilere derman vereceğini, hastalara sıhhat veya şifa vereceğini söylüyor. İsteyen yok mu hazinemden vereyim diye sabaha kadar Allah böyle soracak. Kaçırma öyleyse böyle bir fırsatı. Öyleyse gelin ellerimizi açalım, hep beraber Cenab-ı Allah'tan niyaz edelim. Duanın formülünde şu vardır. Başta istiğfar çekilir, sonra salavat çekilir, sonra dua edilir, sonra tekrar salavatla bitirilir. Salavat makbul olduğu için iki salavat arası yapılan duada makbul olur. Gelin biz de böyle dua edelim. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ya Rabbi senden dünya ve ahiret saadeti istiyoruz. Bu gece bizi bağışlamanı istiyoruz. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, kıldığımız namazları, tuttuğumuz oruçları, yaptığımız bir cümle ibadetleri, evrad-ı ezkarı dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve makbul eyle. Bunlardan hasıl olan sevabı başta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere bütün peygamberlere, başta Hazreti Hamza olmak üzere bütün şehitlere, bütün sahabelerin ruhlarına, Ya Rabbi senin sevdiğin salihlere, sıddık kullarına, tabiine, tebe-i tabiine, imme-i müçtehidine, asır imamlarına, hasreten kabre irtihal etmiş mümin ve müminat kardeşlerimizin bil cümlesinin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Senin yolunda cihat etmiş büyük İslam alimlerinin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Abdülkadir Geylani'nin, Mevlana'nın, İmam-ı Azam'ın, İmam-ı Şafii'nin, İmam Hanbeli'nin, İmam Malik'in, Şah-ı Nakşibendi'nin, Beyazıt-ı Bistami'nin, Cüneyd-i Bağdadi'nin, Mevlana Halid-i Bağdadi'nin, ecdadımızın, İslam kahramanlarının, hatırımıza gelmeyen nice İslam aliminin ve özellikle de bu asırda çok büyük manevi cihatlar yapmış, milyonların imanına vesile olmuş Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin ve hatırımıza gelmeyen ama bizim katımızca Çok sevimli olan senin dostlarının ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ölmüşlerimizin sana şirk koşmadan kabre irtihal etmiş mümin ve müminat kardeşlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Allah'ım okuduğumuz Kur'anları kalplerimizin, ruhlarımızın, kabirlerimizin, akıllarımızın nurlanmasına, münevver olmasına vesile kılmasını senden niyaz ediyoruz ya Rabbi. Allah'ım mazlumların yardımcısı ol ya Rabbi. Zalimlerin pençesinden onları kurtar. İslam düşmanların ve zalimlerin eğer hidayetini murad ediyorsan onlara hidayet ver. Bu dünyadayken pişman olsunlar. Telafisini yapmaya çalışsınlar. Ama hidayetini murad etmiyorsan onları ıslah et ve en şeddatlarını kahru perişan eyle ya Rabbi. Hasreten Bilad-ı İslamiye'de zulme uğrayan mazlum kardeşlerimiz var. Onlara zulmedenleri sana havale ediyoruz ya Rabbi. Elimizden bir şey gelmiyor. Ya Rabbi elimiz kısa kalıyor. İmkanımız yetmiyor. Ama ya Rabbi bir tek duamız var. Açtık ellerimizi ya Rabbi. Senden niyaz ediyoruz. Allah'ım onları kahru perişan eyle. Ya Rabbi mazlumlara da yardım et ya Rabbi. Onlara nefes aldır. Onları kurtar ya Rabbi. Allah'ım Doğu Türkistan'a, Filistin'e senden niyaz ederek, ellerimizi açarak yardım göndermeni, bizleri de vesile kılmanı istiyoruz. Sen yardım et ya Rabbi. Ya Rabbi neslimizden salih ve saliha kimseler çıkar. Her türlü fuhşiyattan, ahlaksızlıktan, edepsizlikten, iffetsizlikten nesillerimizi muhafaza eyle. Bize imanı kamil ve hüsnü hatime ver ya Rabbi. Son nefeste imanla, imanın en güzeliyle sana gelmeyi nasip et. En sevdiğin kullarını ahirette nasıl muamele ediyorsan bize de öyle muamele et. Bizi öyle affet ki tertemiz olalım. Katına geldiğimizde hiçbir günahtan dolayı bizleri azarlama ya Rabbi. Sana hakiki kul, Habibi edebine hakiki ümmet, Kur'an-ı Kerim'e hakiki talebe eyle bizleri ya Rabbi. Bizde beğenmediğin ahlaklar varsa, hoşlanmadığın ahlaklar varsa onu hoşlanacağın ahlaklarla değiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ellerini açıp neyden sana sığındıysa biz de onlardan hakkımızda hayırlıysa sana sığınıyoruz. Efendimiz ellerini açıp senden ne istediyse hakkımızda hayırlıysa biz de onları istiyoruz ya Rabbi. Dünya ve ahiret saadeti ver bizlere ya Rabbi. Bizi hayırlı insanlarla karşılaştır. Bizi şerlerden muhafaza et. İstikbalde bizi bekleyen bir şer varsa, bir musibet varsa onu kaldır ya Rabbi. Bir hayır, bir nimet varsa onu da arttır ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namazı gibi bize de namazımıza karşı bir huşu, bir lezzet, bir iştiyak ver ya Rabbi. Hakiki bir namaz kılmayı bizlere nasip et. Namaz kötülüklerden alıkoyar demişsin ya ya Rabbi. Bizim namazımızın da bizim bütün kötülüklerimizden bizi alıkoymasını nasip et. Nefsimize karşı bizi galip eyle. Nefsimize bizi mağlup eyleme. Şeytanımıza bizi mağlup eyleme ya Rabbi. Kabul olunmayan duadan, fayda vermeyen ilimden, doymayan nefisten, yaşarmayan gözden, ürpermeyen kalpten sana sığınırız ya Rabbi. Seni anlatırken Cebrail Aleyhisselam'ın nefesiyle nefesimize destek ver ya Rabbi. Sözümüze tesir ver, hafızamıza kuvvet ver, ilmimizi arttır, hayırlı ilim ver bizlere ya Rabbi. Zekavetimizi arttır ya Rabbi. Senin yolunda mücadele eden buradaki kardeşlerim, sen onlardan razı ol. Ben görüyorum çilelerini, ben görüyorum ya Rabbi, sen daha vakıfsın. Sen her şeyi gören işitensin. Onların zorluklarını gider ya Rabbi. Önlerindeki engelleri kaldır ya Rabbi. Allah'ım vatanımıza, memleketimize sen hayırlar, bereketler ver.
Şerlerden, sıkıntılardan artık kurtar ya Rabbi. Milletimize hayırlı iman ve istikamet ver ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikeden koru. İslam düşmanlarının hain planlarına fırsat verme, planlarını başlarına geçir. Kazdıkları kuyulara kendilerini düşür ya Rabbi. Askerimize, polisimize zeval verme ya Rabbi. İttihadı İslam'ı senden istiyoruz. Ümmetin birliğini, beraberliğini senden istiyoruz ya Rabbi. Allah'ım işimize, vaktimize, aşımıza, sevgimize, muhabbetimize bereket vermeni senden istiyoruz. Bekar kardeşlerimize hayırlı eşler ver. Evlerini, yuvalarını İslam kahramanları yetiştiren bir medreseye, bir mektebe çevir ya Rabbi. Allah'ım şu sesimizin ve sözümüzün muhtaç gönüllere ulaşmasını sen nasip et. Hidayetlere bizleri vesile kıl. Yüz milyonların hidayetlerine vesile kıl ya Rabbi. Şu sosyal medyada yapmaya çalıştığımız manevi cihatları ya Rabbi sen yüz milyonların imanına vesile kıl. Milyarların imanına vesile kıl. Bugüne kadar milyonlara ulaştırdın sesimizi. Yüz binlerin hayatı değişti ya Rabbi. Tesettüre giren, namaza başlayanlar. Ya Rabbi biz bunları hak etmiyorduk, sen nasip ettin. Hak etmediğimiz halde daha fazlasını istiyoruz. Sen nasip et Allah'ım. Zorda, darda olan, derdi olan kardeşlerimize derman ver ya Rabbi. Hasta kardeşlerimiz var. Onların şifasını senden istiyoruz. Sen şifa ver ya Rabbi. Borçlu olanlar var. Onların borcunun edasını istiyoruz. Allah'ım öldüğümüz zaman şehit olarak canımızı kabul et ya Rabbi. Malımızla cihat yapmayı bizlere nasip et ya Rabbi. Kalbimizden dünya sevgisini çıkar ya Rabbi. Bu geceleri ıskalamayan, bu gecelerden nasibi çok olanlardan eyle bizleri. Allah'ım tez zamanda amin diyen bütün kardeşlerime haccı ve umreyi nasip et. Kabe'ye gitmeyi, yüz sürmeyi nasip et ve Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da işgalden kurtulmuş bir Mescid-i Aksa'nın ilk sabah namazında bizleri buluştur. Ya Rabbi senin rızan için. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed.